Merhaba sevgili çocuklar ve sevgili yetişkinler. Bugün sizinle tatlış bir oyun oynayacağız. Hem de çok pratik. Bunun için ihtiyacımız olan şeyler karton bardaklar ve bir tane siyah kalem. Hemen gelin oyunumuza başlayalım. Bakalım neler yapacağız. Bardakların altına yazdığımız rakamları ters çeviriyoruz çocuklar. Sonra da eşlerini bulmaya çalışıyoruz. Örneğin aldığım rakam yedi rakamı. yedinin eşini bulmaya çalışıyorum şimdi. dokuz bulamadım. Ta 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 tam. İşte eşleştiler. Eşleştirdiklerimi de kenara koyuyorum. Bu oyunu iki kişi oynayabilirsiniz. Evet çocuklar, bu hafta sizinle eşleştirme oyunu oynadık. Bakalım haftaya bizi neler bekliyor. Belki de doğada oyunları oynamaya başlayabiliriz artık. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı ve bol bol oyun oynamayı unutmayın çocuklar. Ve videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.